Merhaba arkadaşlar, Kırık Profesör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekizinci sınıf Türkçe ikinci dönem birinci yazılı sorularını çözeceğiz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylemin gerçekleşmesi bir koşula bağlanmıştır denilmiş. Hemen A şıkkına bakalım tekrar. Yağmur yağmazsa pikniğe gideceğiz. Burada yağmazsa bir şart var, bir koşul var. O yüzden gerçekleşmesi bir koşula bağlanmış. İfadesi alınmak üzere karakola götürüldü. Burada bir koşul yok. Ben geldiğimde salonda kimse yoktu. Kavga etmemek için alttan alıyor. Direkt A şıkkı deyip diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşılaştırma yapılmamıştır? Bu konuda senden daha bilgilisi yok. Yani onu başkasıyla kıyaslıyor. Karşılaştırıyor. Ee, okuduğum şiir okulda çok ilgi gördü. Bu yılki sınav geçen yıla göre daha zor ve yorucuydu. Bu yılı geçen yılla kıyaslıyor, yine karşılaştırıyor. Köyün en güzel çileği bahçemizde yetişir. En güzel diyerek zaten bütün çileklerle karşılaştırmış köyündeki. O yüzden buna karşılaştırma yapılmış. B şıkkı deyip diğer sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim fiil kullanılmıştır? A. Burası gerçekten görülesi bir yer. Görülesideki esi sıfat fiildir. B. Çocuk gördüklerini annesine anlattı. Gördükleri yine sıfat fiildir. Üç günden beri aramamasına üzüldüm. Buradaki aramamasının bir tanesi e, olumsuzluk eki, bir tanesi de mayışmanın yani isim fiilin eki. D şıkkı ders çalışırken odada kimseyi istemezdi. Ders çalışırken bu da yine zarf fiildir deyip mükemmel bir şekilde diğer sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül farklı bir amaçla kullanılmıştır denilmiş. Genç adama yolu takip ediyor. Burada virgül kalkarsa anlamı değişiyor arkadaşlar. Genç adama yolu takip, tarif ediyor olur. Bir de genç adama yolu takip, tarif ediyor. Yani virgül kalkarsa anlamı değişen bir e, cümledir. Virgülün amacı karışıklığı önlemek amacıyla e, koyulmuştur. B şıkkı kadın öğretmenin sınavı soruyordu. Kadın öğretmene soruyor. Öğretmenin kadın mı erkek mi olduğunu bilmiyoruz. Yani yine karışıklığı önlemek amacıyla virgül koyulmuş. Kısa saçlı kadın yanımıza gelerek bunları bilmediğini söyledi. Burada direkt aslında özneyi ayırmış. D şıkkında ise kısa boylu genç nasılsın diye sordu. Yani e, kısa boylu genç sormuyor. Genci, e, gencin kısa, boy, kısa mı uzun mu olduğunu bilmiyoruz. Farklı bir kişi soruyor, kısa boylu kişi. Yine bu da e, karışıklığı önlemek amacıyla virgül koyulmuştur. Bu üçü aynı anlamdadır, amaçtadır. Farklı, fakat bu farklı bir amaçla koyulmuştur diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiilimsi yoktur denilmiş. Çiftliğe doğru istemeyerek yürüdüm. Erek, arak zarf fiildir. Onun beni kırmayacağını sanıyordum. Cak, cek, acak, ecek e, sıfat fiildir. Dondurma en çok yaz aylarında tüketilir. Burada virgüle gerek yok. Dondurmada mema isim fiil eki değildir. Dondurma zaten kalıplaşmış bir kelimedir. O yüzden burada aslında fiilimsi yoktur arkadaşlar. Kitap okumak en büyük tutkumdur. Okumaktaki mak isim fiilin ekidir diyoruz ve C şıkkını mükemmel bir şekilde işaretleyip diğer sorumuza geçiyoruz. Okula her gün iki kilometre yaya yürüyerek giderdim. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? İlk önce bir cümleye bakalım, anlatım bozukluğunu biz kendimiz bulalım. Okula her gün iki kilometre yaya yürüyerek giderdim. Zaten yaya yürüyerek gider arkadaşlar. Ya yayayı kaldırması gerekiyor ya yürüyereği kaldırması gerekiyor. Yani yayanın anlamı zaten yürüyerek yolculuk eden kişidir. Anlamca birbirini kapsayan sözcüklerin bir arada kullanılması. Aynen, anlamca birbirini kapsamış bu sözcükler. B şıkkı eş anlamlı sözcüklerin bir arada kullanılması. Hayır, eş anlamlı değiller. Anlamca çelişen yani zıt cümlelerin, sözcüklerin kullanılması demiş ki zıt değiller, aynı anlamdalar. D şıkkı sözcüğün yanlış anlamda kullanılması demiş. Hayır, aslında doğru anlamda kullanılmış fakat gereksiz kullanılmış diyoruz ve diğer sorumuza mükemmel bir şekilde geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde olumsuz bir yargı söz konusudur denilmiş. Sen yemek yaparsın da ben hiç beğenmez miyim? Aslında yapıcı olumsuz ama burada beğen, beğenmez miyim, beğenirim anlamında. Sen yaparsın da ben beğenirim anlamında. O yüzden bu olumsuz yargı değildir. Uzun yıllar bu iş yerinde çalıştım. Anlamca da biçimce de olumludur. Öğretmenimizin sorduğu soruyu çözemedik. Burada hem anlamca hem yapıcı olumsuzdur. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır demiş. Bu da olumludur arkadaşlar. C şıkkı diyoruz ve diğerlerini olumlu olarak işaretleyip diğer sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisinin sonuna soru işareti koyulmaz denilmiş. Kağıdı uzatır mısın? Evet, burada soru sorulmuş. Direkt soru işareti koyabiliriz. Ders ne zaman başlıyor denilmiş. Burada da yine soru işareti koyulur. Yaz geldi mi denize gireceğim. Yani burada yaz geldiğinde Denize gireceğim demek istemiş. Yani burada soru sormamış aslında. Direkt bununla aynı bir cümle. O yüzden e, soru işareti koy, koyulmaz. Annene mi ulaşamadın? Burada da yine soru soruyor. O yüzden soru işareti koyulur diyoruz ve C şıkkını mükemmel bir şekilde işaretleyip diğer sorumuza geçiyoruz. Hafta sonu babama iş yerinde yardım edeceğim. Aşağıdakilerden hangisi bu cümlenin özelliklerinden değildir denilmiş. Hemen şıklara bakalım nasıl bir özellikleri varmış. A. Anlamına göre olumlu cümledir. Hafta sonu babama iş yerinde yardım edeceğim. Evet, olumludur. Etmeyeceğim deseydi olumsuz olurdu. Bu olumludur, doğru. Yüklemine göre kurallı cümledir. Kurallı cümle neydi? E, yüklemi cümlenin sonundaysa bu kurallı cümleydi. Yüklem ne burada? Yardım etmek. Yani cümlenin sonunda kurallı cümledir. Bu da doğru. Yapısına göre sıralı cümledir. Burada basit bir cümle, bir tane cümle var. Mesela e, dışarı çıktım. Tüm işlerimi hallettim. Tüm işlerimi halledip geldim. Halledip geldim deseydi hem dışarı çıkmış hem de halledip gelmiş. İki tane yüklem var ve sıralı bir cümle oluyor. Bu tarz olmadığı için bu basit cümledir diyoruz. Yüklemin türüne göre fiil cümlesidir. Yardım etmek. O yüzden etmek olmak fiil cümlesidir. C şıkkı deyip son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlü daralması vardır denilmiş. Hemen bakalım. A. Arkamızdan hızla gelen araç bizi solluyordu. Solluyordu. Bunun ilk önce köküne bakacağız arkadaşlar. Kökü sollamak. Yani solla kelimesine yor eklenmiş ve solluyor olmuş. Buradaki A U'ya dönüşmüş ve daralmış. Yani ünlü daralması burada var. Dayımlar bugün bize geliyor. Yine köküne bakalım. Kökü ne? Gelmek. Yani gel İyor. Burada hiçbir daralma yok. Buraya direkt geliyor eklenmiş. Önümüzdeki hafta eve dönüyorum. Dönmek. Burada da aslında dön kelimesine üyor eklenmiş. Yine ünlü daralması yok. İnatla bu sorunu çözmüyor. Çözmüyor olumsuzudur. Olumlusu çözmek. Yani çöz kelimesine M M, yani burada mü olmuş. Yor eklenmiş. Yani o yüzden öylece böylece çözmüyor olmuş. Hiçbir şey daralmamış arkadaşlar. Bunu da eliyoruz ve daralan sollamak A U'ya dönüşmüş ve ünlü daralması olmuş diyerek A şıkkını seçiyoruz. Yeni sorulardan, yeni sınav sorularından haberdar olmak için kanalımızı takip edebilirsiniz. Bir sonraki sınav sorularında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.